Evet, Düzgün Baba bu sene plan biraz transfer sohbeti yaptım orada. Bu sene plan transferi erken bitirmek. Madem öyle transfere geçiyoruz hazırsanız. Evet, transfere geçiyoruz arkadaşlar. Mert Müldür haberleri çıkmaya başlamıştı biliyorsunuz. Olay ciddi arkadaşlar. Galatasaray ciddi ciddi Mert Müldür'le ilgileniyor. Özgür Sancar'a tebrikler. Biz zaten Boom'un haberini yapmıştık. Galatasaray görüşüyor diye. Özgür Sancar menajerine ulaşmış. Daha doğrusu Baki Mercimek'ten bilgi almış. O da menajerinden öğrenmiş. Galatasaray e, Boom'una teklif yapıyor. Fenerbahçe'nin de gündeminde. Detayları aktaracağım. Firmino savaşı ve Icardi'nin yanına Alexis Sanchez. Ben Sanchez'e çok inanmıyorum. Öncelikle bunu belirteyim. Bence Sanchez olmayacak. Bakın. Size burada defalarca dedim ki Galatasaray dedim. Daha doğrusu Erden Timur dedim. İki tane futbolcuyla görüşecek. Dün size Gol Var mı YouTube yayınımın linkini attım. İzleyen var mı? Orada iki futbolcudan bahsettim. Bir tanesi Firmino, diğeri İlkay Gündoğan, pardon üç futbolcudan bahsettim. Bento da var. Yani kale de var. Şimdi burada demiş ki transfer postası. Ali Koç sezon sonu Liverpool'dan ayrılacak olan Firmino'yu istiyor. Yaş otuz bir, uyruk Brezilya, mevki forvet, dört yüz yirmi iki maç, yüz yirmi dört gol, otuz dokuz asist. Bir dünya yıldızı. Abimizi görüyorsunuz burada. Ben ne demişim arkadaşlar? Ki bence Galatasaray bu transferde daha yakın ama muhtemelen Ali Koç şu an şu moda geçti. Ya kardeşim biz gittik Bruma aldık, Oosterwolde aldık, Joao Pedro aldık. E, garip garip transferler yaptık. Hocamız iyiydi ama futbolcularımız zayıftı dedi. Firmino'ya yöneldi. Galatasaray'ın da görüştüğü bir isim. Ama biz çok avantajlıyız. Bir, Erden Timur çok e, uzun süredir arkadaşlar Firmino ve menajeriyle diyalog halinde. Bakın birincisi bu. Galatasaray çok uzun süredir Firmino ve menajeriyle diyalog halinde. Hatta Barcelona da mesela diyalog halinde. İki, Galatasaray şampiyon oluyor. Olacak inşallah. Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynayacak. Şampiyonlar Ligi'ne katılma ihtimali var. Üç, Galatasaray'ın tanınırlığı, bilinirliği, markası Avrupa olsun, dünyada olsun e, çok daha kuvvetli. Bu bağlamda Firmino bence bize gelecek. Türkiye'yi tercih ederse Galatasaray'ı tercih edecek. Ama Ali Koç ne yapıyor arkadaşlar? Artık hepimiz Ali Koç'u tanıyoruz. Hani ben gazeteciyim, Ali Koç'u bilirim falan demiyorum. Siz de biliyorsunuz artık Ali Koç'u. Ne yapıyor? Hemen şöyle kişisel servetinden çıkartıyor. Tak tak indiriyor. Galatasaray kaç verdi Firmino sana? Üç buçuk mu? Ben dört veriyorum diyor. Dört buçuk mu? Dört beş veriyorum diyor. Hep Galatasaray'ın beş yüz bin falan da değil. yedi yüz elli bin, bir milyon euro fazla verecek. Veriyor. Şimdi Firmino bunu kabul edebilir.
Yani mesela Galatasaray üç buçuğa bitirmeye çalışıyor. Ben size söyleyeyim. Galatasaray üç buçuk imza parası, üç buçukta e, yıllık ücret verecek bonuslarla beraber dörde yakın falan. E, Ali Koç ne yapıyor biliyor musun? Diyor ki ben diyor dört buçuk imza parası veriyorum. Galatasaray üç buçuk mu verdi? Ben dört buçuk veriyorum diyor. Galatasaray yıllık üç buçuk mu verdi? Ben dört veriyorum, beş yüz de bonus veriyorum diyor. Yani Galatasaray'dan kaç para fazla veriyor arkadaşlar? Galatasaray'ın yedi milyon euroyu bitireceği transferi Ali Koç kişisel serveti hemen cüzdanı çıkartıyor. Tak tak iki milyonu indiriyor. iki milyon euro fazlaya bu transferi bitiriyor. Bunu yaparsa bilmem. Ama normal şartlarda bu oyuncu Türkiye'de Galatasaray'da oynar arkadaşlar. Ali Koç çok büyük bir parayı gözden çıkartmadığı sürece Türkiye'ye gelirse, Barcelona değil de Galatasaray'a gideyim derse adresi Türkiye olur. Evet, Gökhan Yücedağ güzel bir mesaj göndermişsin. Haklısın, bizim ilgilendiğimiz, araştırdığımız futbolculara yöneliyor. Ama bundan kaynaklı da henüz böyle bir e, başarı da elde ede, ede, edebilmiş değil. Geldik buraya. Nans'ta kiralık forma giyen Mustafa Muhammed L G B T forması giymek istemediği için cezalandırıldı. Evet, dedi ki sen bu formayı giymiyorsan biz de artık seni düşünmüyoruz dediler. Galatasaray'a geri dönecek. Ee, bana Morutan, Cicaldau ve e, Mustafa Muhammed için çok soru geliyor. Okan Hoca onları düşünür mü diye. Okan Hoca da bilmiyor şu an onları düşünüp düşünmeyeceğini. Ben size söyleyeyim. Mustafa Muhammed'i oynatır mıyım? Olur mu? Okan Hoca da bilmiyor. Veya Morutan bizde olur mu? Okan Hoca da bilmiyor. Ne demek istiyorsun Eyüp abi? Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sezon başı kampına katılacak. Hoca bunları görecek. Pisa beş buçuk milyon euroyu verir, e, verir. E, Morutan'ı alırsa gitti. Ama vermezse sezon başı kampına katılacak. Nantes ki vermeyecek belli oldu veya e, Fransa'dan başka bir takım. beş buçuk milyon euroyu verip e, Mustafa Muhammed'i transfer ederse gitti. Ama gitmezse gelecek. Bu kadar basit. Sezon başı kampında aynı şey Cicaldau için de geçerli ama Cicaldau'yu ben çok tutacaklarını zannetmiyorum. Yabancıda sekiz artı üçe devam açıklaması sonrası Aslan'da transfer rotası yeniden oluştu. Her yol Mert'e çıkıyor. Ee, arkadaşlar sekiz artı üç kuralı nedeniyle Okan Hoca bana sağlam iki üç tane yerli oyuncu lütfen alın dedi.
Bunlardan bir tanesi Mert. Tabii diyeceksiniz ki Eyüp abi, Mert'in sakatlığı var. Evet doğru, Mert'in sakatlık problemi var. Ama e, genç futbolcu, daha yaşı çok genç, yani yaşlı bir futbolcu değil. Sakatlığı araştırılır. Sakatlığı düzel, eğer geçmişse, kronik hale gelmemişse Galatasaray'ın hedeflerinden biri kesinlikle ve kesinlikle Mert Müldür. E, bunu size kendi adıma söyleyebilirim. Yani Mert Müldür haberleri öyle işkembeden atılmış haberler değil. Galatasaray kesinlikle ve kesinlikle Mert Müldür'le ilgileniyor değerli arkadaşlar. Evet. Ahmet Yavuz, abi keşke Galatasaray'ın istediği bir oyuncuya Fenerbahçe daha fazla para teklif edince kabul etmeyip, etmeyip Galatasaray'da daha ucuz oynamayı tercih ederim deyip kabul etmese demiş. Sağlam kapak olur demiş. Okuyamadım ama bunu kolay kolay daha önce Galatasaray'da oynamamış bir futbolcu yapmaz. Yani Firmino neden ee, şey desin ki büyük parayı teklif edip ben Fenerbahçe istiyorum desin ki orada artık iki üç yılı var, dört yılı var Firmino'nun. bir milyon farkı gördüğü zaman hemen kabul eder yani. Joao Pedro öyle yaptı. Joao Pedro'yu Fenerbahçe'nin nasıl aldığını biliyorsunuz değil mi? Devler Ligi hazırlığı. Alexis ve Icardi. Ee, Alexis Sanchez Galatasaray'la çok fazla adı yazılıyor. Ama ben e, Icardi'nin yanına Alexis Sanchez'i koyacağımızı düşünmüyorum. Yani bana gelen bilgiler biraz daha farklı. Ben açıkçası bu noktada kişisel görüşüm, benim beklentim e, Dembele ve Firmino'dan yana. Yani Dembele ve Firmino için Galatasaray daha büyük bir mücadele veriyor. Hani Icardi olmazsa şu olur mu? Alexis ve Firmino ikisi de yaşlı. Bir tane genç futbolcu koymak lazım. Belki Mustafa Muhammed'i tutarsın ama işte yabancı sınırı var. Elini kolunu bağlıyor. Evet, yani Gökhan Yüce'de Abdülkerim Bardakçı var. Kabul etmedi, Galatasaray'a geldi. Ama orada başka bir hikaye var. İki tane detay var orada Abdülkerim Bardakçı'da. Ben onu burada anlattım. Bir, Abdülkerim Kerim Bardakçı Fenerbahçe'nin teklifini önce kabul etti. Tamam dedi. Bak biz bir iki yüz elli oynatıyoruz. Fenerbahçe bir yedi yüz elli teklif etti. Ee, pardon. Biz bir buçuk oynatıyoruz. Fenerbahçe bir yedi yüz elli teklif etti. Arada iki yüz elli bin euro fark var Fenerbahçe'nin teklifiyle. Fakat Ali Koç arayıp da Abdülkerim'e ya sen bu kadar para etmezsin dedi. Bakın.
O da dedi ki sen Sayın Başkan benimle nasıl konuşuyorsun? Benim gururumla mı oynuyorsun? Ben size gelmiyorum dedi. Telefonu kapattı Ali Koç'a. Sonra e, Kemal Danabaş galiba aramış veya Selahattin Baki bilmiyorum. Ya Abdülkerim bizi yanlış anladın. Başkan sana şaka yapmış. Yok ben Galatasaray'a gidiyorum. Galatasaray'a döneceğim. Zaten Galatasaraylıyım diyor. Eğer Ali Koç sen bu parayı etmezsin. Seni alıyoruz ama sen bu para bu kadar para etmezsin demese gidiyordu Fenerbahçe'ye. Ama iyi ki demiş Ali Koç. O da demiş ki ya demiş bana benimle ne biçim konuşuyor. Ben zaten Galatasaraylıyım, Galatasaray'a gideyim demiş. Olay bu şekilde gerçekleşiyor. Evet. Uğur Yurttaş abi hep sormak istedim, yayınlara pek yetişemedim. Nelson gittikten sonra yerine yirmi dokuz otuz yaş birini almak ne kadar doğru? Onun yerine bence yine bir scout transferi olmalı demiş. Hani e, şimdi lider stoperini ta, e, kaybediyorsun. Tamam, Abdülkerim de çok iyi ama lider stoper Victor Nelsson. O yüzden yaştan ziyade o liderlik kapasitesine bakmak lazım. Yani mesela Matias Rose olmaz gibi. Bana çok soru geliyor. Abi Nelson yerine Rose olur mu? O ışığı hiç vermemiş Matias Rose. Mesela Matias Rose olmaz yani. Evet, buraya geçelim. Van den Boomen. Okan Hoca Toulouse'la yaptığımız hazırlık maçında bu çocuğu beğeniyor. Diyor ki ben bunu beğendim. Box to box oynayabilen, iki yönlü oynayabilen, yaratıcılığı olan, hem savunmaya çok ciddi yardım edip hem de hücumda iyi pas dağıtan, gol atan, gol attıran bir futbolcu. Ben bunu istiyorum diyor. Galatasaray'ın da temasları devam ediyor. Evet, transfer haberleri denmiş. Galatasaray Fransa Ligi'nde Toulouse forması giyen Branco Van den, Van den Boomen ile ilgileniyor. Özgür'ü tebrik ederim. Ee, Özgür benim e, can, e, can dostum, kardeşim. Radyo Spor'da Özgür Sancar'ın canlı yayın konuğu olan Baki Mercimek, serbest bir oyuncu temsilcisiyle de görüştüm. Değerli bir oyuncu, Avrupa'da büyük takımlar onunla ilgili, ilgili transfer çalışması yapıyor. Şöyle büyütelim. Galatasaray'la görüşmüşler. Bunu menajerinden öğrendim. Almanya ve İtalya'nın büyük takımlarıyla görüşüyorlar. Galatasaray'la da görüşmüşler. Birebir görüşmüşler ama müzakereler hangi aşamada bilmiyorum. Arkadaşlar Van den Boomen Okan Hoca'nın çok beğendiği, Mitso yerine Mitso'yu gönderip Mitso yerine almak istediği Sergio Oliveira Mitso. Zakaryan'ı da mesela düşünüyoruz ama daha çok on numara gibi düşünüyor. Ee, Kutlay sekiz numara, e, altı sekiz oynuyor biliyor ama esas pozisyonu sekiz numara. sekiz numaraya düşündüğü bir oyuncu arkadaşlar. Van den Boomen.
Ben ilk başta tabii hep böyle işte Renato Sanches, Naby Keita gibi isimleri hep kendimizi şartlandırdık ya, böyle daha tanınmış, daha popüler marka futbolcular. Ama Okan Hoca'nın beğendiği bir futbolcu. Gerçi Mitso'yu da Okan Hoca beğenmişti. İnşallah bu sefer yanılmaz. Çünkü Mitso maalesef çok iyi çıkmadı. Orada çok fazla alternatif var. Çok fazla isim gündemde. Bunu bilmenizi isterim. Evet, kadın basketbol takımında e, bugün Müge ablayla konuştum. E, McGowan için uğraşıyoruz dedi Müge abla. Kalacak gibi dedi. Çok önemli oyuncularla görüşüyoruz dedi. Kadın basketbol takımımız da bu sene inşallah e, çok daha iyi olacak. Guendouzi olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Görüşmüşler. Çok büyük bir para e, istemiş. E, çok büyük bir para beklentisinde. Hamza Tongel, Eyüp abi Gedson bundan daha iyi, bizim orta sahaya ilaç olmaz demiş. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, Van den Boomen yaratıcılık olarak bakın. Gedson Fernandes çok koşuyor, çok pres yapıyor, savunmaya çok fazla yardım ediyor, yanlış anlaşılmasın. Ama yaratıcılık olarak yani asist, gol, şut pası gibi istatistik veya kilit pas gibi istatistiklerde Van den Boomen daha iyi. Van, Van den Boomen o anlamıyla o e, hücum istatistiklerinde Gedson Fernandes'den daha iyi. Kadir Çetinçalı Galatasaray sekiz numaraya dünyaca ünlü bir isimle görüştüğünü söylemişti. Abi sen o ismi biliyor musun? sekiz değil on numara. İlkay Gündoğan. İlkay sekizde oynuyor değil mi gerçi? İlkay'ı ilk ben açıklamadım arkadaşlar. Daha yeni videosunu da çektik. Daha önce de söyledim. İlkay Gündoğan ve Firmino. Ama almamız çok zor. Florentino Luis'in piyasası çok yüksek arkadaşlar. O yüzden. Hayatım boyunca bir kez bile Survivor izlemedim. Sevmiyorum. Başka bir şey yok ama izlemedim yani. Yeğenim çok seviyor. Eve geldiği zaman Musa'nın kızı yani. E, bizi esir alıyor. Survivor izliyor. Ben izlemiyorum ama gidiyorum odama, işte bilgisayar açıyorum, YouTube izliyorum falan filan. Hayatımda hiç Survivor izlemedim. Evet değerli arkadaşlar. İlkay on numara değil, on numara beklentisi olmasın. İlkay sekiz on numara kardeşim. Merkezde de oynuyor, sekiz numarada da oynuyor. Sinek hep böyle bir muhaliflik yapıyorsun ama işte bir şey bulduğunu zannediyorsun ama bulamıyorsun, haberin olsun. <clears throat> İnanç Akgün, iyi yayınlar Eyüp abi, lütfen Martin Rossi için yorum yapar mısın? Martin Rossi, Matias Ross mu? Martin Rossi, Matias Ross diyeceksin. İdman performansı çok iyi değilmiş arkadaşlar. Peki. Şimdi yayını bitiriyorum. on dakika sonra Musa Yıldız'la TikTok'ta bir geyik programı yapacağız. Geyik diyorum ama yani Galatasaray'ı da konuşuyoruz. Sorularınızı da cevaplandırıyoruz. TikTok'ta düello yapacağız yani. Saat e, on sekizde TikTok e, izleyenler, TikTok olanlar gelsinler, izlesinler. Orada da sorularınızı cevaplandırmaya devam edelim. Yani on dakika sonra TikTok'ta buluşalım arkadaşlar. Şimdilik bana müsaade, on dakika dinlenmek istiyorum.